Bugün sizlerle birlikte lityumla deney yapacağız. Arkadaşlar lityum e, alkali alkali metallerde bulunur arkadaşlar. Alkali alkali metallerde bulunur. Alkali metaller arkadaşlar birinci periyot muydu? Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle size göstereyim. Bu pilin içindeki lityumu çıkartıp ilk başta suya atacağız. İkinci deneyimizde ise lityumu alev testini test edeceğiz. Metal alev testini test edeceğiz. Bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lityumu yakmak üzereyim. Ve görmüş olduğunuz gibi kır kırmızı bir ateş çıktı gördüğünüz gibi lityum. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi suyla da tepkimesini de incelediniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lityum suya tepkimeye girdiğinde çok muazzam derecede bir ıs, ısı açığa çıkartıyor ve patlıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Biz bu kanalda ileride ileride büyüdü, büyüdük mü arkadaşlar sodyum metali patlatacağız. Sodyum metali iki yüz elli gram alacağım. Bunun için tabi para gerekiyor. Bunu aldıktan sonra suya attığım anda patlayacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.